Göktengrime adaklar adadım. Sağ salim geri dönebilin diye. Sen büyük bir hana yaraşır şekilde ordunu yönetirken, ben de sana yaraşır bir hatun ve ulu ecen olarak sarayda senin yokluğunu aratmayacağım.
Vera,
Buyur hanım.
bundan böyle Ulu Ece değilsin.
Hanım.
Danış Ata, Ulu Ece'nin bütün yetkilerini aldım.
Buyruk hanımındır.
Tacını çıkar Vera. Ben dönene kadar sarayın ve gök ordanın güvenliği Akkız'dadır. Ağzından çıkan her söz görevi gereği benim buyruğum gibi olacaktır.
Buyruk hanımındır.
Artık sarayda ihanet, bozgunculuk ve taht oyunları istemem. Herkes sınırını bilsin. Kimseye affım yoktur. Bu kadar ihanetten sonra Göktengri başımıza itbarak belasını salmıştır. Çok eski ve çok güçlü bir düşmanla karşı karşıyayız. Şimdi birlik olmazsak yarına birlik olacak bir budun kalmayacaktır. Ben Alpagu Han, üzerime düşeni yaparım. Sizden de kendi üstünüze düşeni yapmanızı beklerim.
İt kurda galip gelecekse, Türk topraklarından sürülecekse, Acun bana dar olsun, içtiğim su kor olsun. Bu var olma savaşında benimle birlikte misiniz? Benimle misiniz? Ura!